Hepinize merhaba arkadaşlar. Ailemiz Nasıl serisinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve duyduğunuz gibi Ailemiz Nasıl serimizin ismi oldu arkadaşlar. Ve ilk bölümünü çekiyoruz şu anda. Umarım bunu daha çok devam ettirebilirim ve sizler için sunabilirim arkadaşlar. Ve siz nasılsınız arkadaşlar? Bayağıdır soramıyorum. Teşekkürler. Ben de iyiyim ama tam iyi değilim. Hastayım arkadaşlar. Ve hasta halimle şu anda video çekiyorum. Çünkü bu videoyu yetiştirmem lazım arkadaşlar. Eğer siz bazılarınız kötüyseniz rahat olun, bu video sizi iyileştirecek arkadaşlar. Ve bu güzel bölümde habersiz misafir olacak arkadaşlar. Habersiz misafirden kastığımız ne? Bazıları sorabilir şimdi. Habersiz misafir kapak fotoğrafının adı ama ne demeye çalışıyorsunuz? Kapak fotoğrafında habersiz misafir yazıyor ama başlıkta da yazıyor ama ne demeye çalışıyorsunuz? Arkadaşlar mesela diyelim bir aile evde oturuyor ve misafir gelecek onlara. Misafir gelirken biliyorsunuz ki haber veriyorlar ama bu misafir haber vermiyor arkadaşlar. Haber vermeden geliyor ve her şey heyecanlı oluyor işte. Herkes şey oluyor, neyse daha çok spoiler vermeyeyim. Bu güzel bölüme sizi geçiriyorum o zaman. 1, 2, 3, geç!
Oh, Hatay ellerine sağlık. Doyduk vallahi.
Afiyet olsun.
Hı hı. Evet anne, evet, çok güzel olmuştu. Ellerine sağlık. Evet anne, gerçekten güzel olmuştu ya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun. Oh, şimdi doyduğumuza göre sofrayı toplayabiliriz.
Hayır hayır dur. Sakın şimdi toplama.
Niye ki?
Çünkü ben bir tane klip gördüm. Yemekten sonra yarım saat hiçbir şey yapmamamız gerekiyormuş. Yoksa midemiz ağrır.
Tamam, peki madem.
Ha, şöyle yarım saat oturalım bakalım. Geç şunu. Aha! Faruk arıyor. Acaba ne diyecek bu bana? Dur bir açayım bakayım. Alo. Alo efendim Faruk. Ha, ne yapalım vallahi öyle oturuyoruz işte ya. Kahvaltı yeni yaptık. Ha, ben de sizi özledim ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ha? Bize mi geleceksiniz? Evet, tabii canım, gelin gelin. Gelin gelin, sıkıntı yok, tabii gelebilirsiniz. Her zaman gelebilirsiniz tabii. Tamam. Siz ne zaman geleceksiniz? Ha, evden çıktınız. Tamam, bekliyoruz o zaman biz sizi.
Tamam tamam. Gelin. Tamam. Bekliyoruz. Allah. Bakın. Şimdi Faruk gelecek. Zaten evi hemen şu alt sokakta. Bakın şimdi herkes sofrayı toplasın. Ben orayı toplamaya gidiyorum. Hadi hemen herkes.
Tamam. Hadi hadi hadi. Allah.
Ne? Misafir mi? Oley!
Hadi lan çok konuşmayın. Toplayın hadi. Allah! Hadi!
Tamam, ben kendi odamı toplayacağım. Allah!
Hadi hemen hızlı. Allah, misafir şimdi mi gelir ya? Hemen hızlı. Bunları da at şuraya. Buranın kapısını kapatacağız herhalde. Kırıldı herhalde ya. Neyse önemli değil. Buranın kapısını kapatalım. Ana ben niye bunu kendimle getirdim lan? Aman ne yapacağım? Hiç gidesim yok. Gelecekler şimdi. At şuraya, boş ver. Tamam.
Allah, ne yapacağız ya? Burası da bayağı dağınıkmış. Topla şunları. Şunu şuraya koyayım şimdilik. Topla. At şuraya işte. Tamam. Çok güzel. Attım oraya, tamam. Bunu da şuraya sığdırırım ben. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi oldu. Burası başka. Şunu al. Bunu nereye koyayım? Şuraya koyayım şunu da. Tamamdır. Çok iyi oldu.
Allah! Bunları nasıl yapacağım? Aldım. Şöyle alayım. Atayım şuna. Atayım. Allah! Çok güzel. Çok güzel oldu.
Oh, sonunda geldik.
Uf, ne sonunda gelmesi Fatime ya. Zaten hemen evimiz bir alt sokakta.
Doğru söylüyorsun. Sen haber vermiş miydin onlara?
Ha evdeyken aradım, haber verdim ben.
Tamam o zaman hadi geçelim biz.
Tamam hadi geçelim biz de. Oğlum gel gel.
Uf, tamam baba ya. Geliyorum şimdi. Allah, ben ne yapacağım?
Hasan sen gel gir bakayım balkona, bak bakayım geliyorlar mı, kontrol et.
Tamam.
Tamam, her yer bitti mi?
Tam sayılmaz ama şimdilik.
Tamam, acaba geldiler mi?
Bakayım. Yok yok, daha gelmemişler.
Oğlum geldiler mi?
Yok anne yok, daha gelmediler.
Heh, tamam gelmemişler.
Aha geldiler. Anne anne geldiler geldiler.
Heh, geldiler mi? Allah geldiler, koşun koşun. Anam ne çok merdiven varmış ya. Ana bizi bekliyorlar. Hadi gelin gelin, bizi bekliyorlar. Merhaba Hasan, merhaba.
Merhaba Fatime teyze. Merhaba.
Tamam biz geliyoruz şimdi o zaman sizin evinize.
Tamam teyze, siz gelebilirsiniz. Geliyoruz geliyoruz, gel oğlum gel gel. Uf, ya ben yoruldum baba ya.
Oğlum ne yorulması? Sen daha çocuksun. Daha merdiven çıkmadık ki, şimdi başlıyor. Hadi gel daha.
Uf tamam tamam.
Gelmişler gelmişler. Geldiler geldiler, zil çaldı. Geldim. Merhabalar merhabalar. Merhaba merhaba.
Merhaba Atay teyze.
Merhaba Erkancığım, merhaba.
Faruk, ne haber? İyi abi vallahi, ne olsun. Sizden ne haber? İyi vallahi, biz de iyiyiz.
Siz bu soğukta beklemeyin, içeri geçin isterseniz. Tamam hadi geçelim. Anam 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 anam. Fatime, daha da nasılsın? İyiyim vallahi, sizi gördüm daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Vallahi ben de aynı. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Lan Faruk, sen bana iş bulacaktın. Buldun mu? Lan Mesut, ben kendime iş bulamıyorum. Sana mı bulacağım ya? Lan Faruk, sen bulursun ya.
Baba zaten senin işin yok mu? Sen bir işte çalışmıyor muydun zaten?
Ne? Lan sussana oğlum, sussana lan. Ha yok bir şey Faruk ya, yok bir şey. Bir dakika. Yoksa senin bir işin var da daha fazla para kazanmak için mi benden bir ekstra iş istiyorsun? Yo, o nereden çıktı?
Kanki ne haber? Bayağıdır görüşemiyoruz. Seni özlemişim ya. Hı hı. Evet kanki, bayağıdır görüşemiyoruz. Ben de seni çok özlemişim. Madem birbirimizi çok özlemişiz, o zaman oyun oynayalım mı birlikte? Olur tamam oynayalım. Kanki senin bir tane helikopterin vardı ya, uzaktan kumandalı, hatta uçuyordu. O nerede? Uzaktan kumandalı helikopter mi? Vallahi bilmiyorum ki kanki, kayboldu herhalde.
Ne? Kayboldu mu? Uf ya, onunla oynamak çok sarıyordu ama. Niye kaybettin ki? Uf, neyle oynayabileceğiz ki şimdi? Aha! Kanki sen dolabını mı yeniledin? Yok kanki, yenilemedim. Aynı. Vallahi bilmiyorum ki kanki. Bana bir garip geldi. İçine bakabilir miyim? Çok merak ettim de. Yok kanki, bakma sen içini. İçini boş ver. Ya kanki bakayım bakayım ne olacak ya? Bakma kanki bakma, boş ver. Ya bakacağım kanki bakacağım, çok merak ettim. Hayır kanki bakma bakma. Ya kanki dur dur bakayım, çok merak ettim. Aa! Aa! Ne oldu lan?
Ne olmuş lan?
Hepinizin gelmesine gerek yok ya. Sadece Erkan benim dolabı açınca oyuncaklar üstüne düştü de o yüzden biraz kafası yoruldu yani.
Ne? Kafası mı yarıldı? Allah durun ben buz getireceğim. Buz nerede ya? Burada olmalı herhalde. Bakayım. Aa! Aa! Öldüm.
Anne, baba, Faruk abi koşun. Burada da başka biri ölüyor.
Lan ne oluyor burada? Lan ben eşimi çocuğumu misafirliğe getirdim eğlensinler diye. Canlarını zor kurtarıyoruz valla. Burada ne olmuş lan? Allah! Vallahi şu anda çok sinirlendim ya. Ben bir sigara içmeye gidiyorum.
Allah Allah.
Aa! Lan burada ne oluyor? Lan başım döndü, bir oraya git bir buraya gel. Sana ne oldu Faruk? Ah, bende sıkıntı yok da. Biz buradan daha hızlı gitsek iyi olur. Yoksa burada ölürüz biz. Hadi hazırlanın, gidiyoruz biz. Ah.
Görüşürüz kanka, biz gidiyoruz herhalde. Ay ne acıyor ya. Uf.
Ay, hadi biz gidelim o zaman ya. Hadi görüşürüz size. Ay biz ölmeden gidelim şöyle.
Görüşürüz Hatay teyze. Görüşürüz Mesut abi. Gidelim şöyle.
Görüşürüz Erkancığım. Sana da görüşürüz. Hepinize görüşürüz.
Demek ki bir iş aceleci olursa böyle olur. Böyle olur da benim çok midem ağrıdı ya.
Aa, evet evet, ben de onu diyecektim. Benim de çok midem ağrıyor şu an.
Bir dakika. Yoksa yemekten sonra direkt koştuğumuz için olmasın? Çünkü hatırlıyorsanız ben bir şey demiştim. Yemekten sonra yarım saat hiçbir şey yapmamamız gerekiyormuş demiştim. Hatta yoksa midemiz ağrır demiştim. Yoksa bu yüzden olmasın?
Benim midem ağrımıyor.
E sen koşmadın ki.
Bir dakika. Benim de midem ağrıyor. Bir de kolum ağrıyor. Ne? Kolum ne alaka lan? Bir dakika. Yoksa... Allah!